Bizim Frozen mı? Emirhan. Herkes yazdı chat'e. Frozen'dır herhalde ya. Onun da adı Emirhan diye biliyorum. Frozen mı? Nickine bakıyorum, YouTube Emirhan sadece. Oo, chat'teki herkes kanalı paylaşmaktan nereden göreceğiz abi? Değil mi? <laughs> Değil mi? Tamam, izleyelim o zaman. Tamam, değilmiş. Erdem'miş. Erdem miydi lan? Emirhan değil. Aa, Erdem. Bir daha yeni uyandım. 5 dakika uyandıktan sonra yayına girersem duygusal bir topum. Tamam. Tamam Erdem. Doğru. Haklısınız arkadaşlar. Erdem Erdem. Tamam. Tamam. Okey. <laughs> İzleyelim arkadaşlar. Bakalım. Arkada Kurtlar Vadisi çalıyor. Güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok zor bir şey. Gerçekten tutması için dua etmiş falan olması lazım şurada. Şurada tutması için dua falan etmiş olması lazım. Ay! İki. İki etti. Güzel. Ayarları senin eski telefon gibi. Yatması burada, map burada, değiştirme burada, doğru.
Zıplaması burada sadece. Zıplaması bir tık farklı. Şu değiştirme farklı. Üçüncü şahıs, birinci şahıs yeri farklı. Benim ateş etmiş şey, scope açma direkt şurada. Onun gibi ya, evet biraz. Ban. Nice, güzel döndü. Şu bir düşmana zıplayarak çıkma o kadar kötü bir şey ki aslında. Ama herkes yapıyor. Ben bile yapıyorum yani. Bir düşmana zıplayarak falan çıkmak o kadar kötü bir şey ama hani. Yuh abi ya. Fury Berat'ı düşürdü bu arada. Fury severler bir linç. Lütfen. Fury Berat'ı düşürdü. Arkadaşlar bir linç. Lütfen. Gidin yorumlara. <laughs> Vatan haini oğlum ya. Avrupa şampiyonluğuna çıksın istemiyorlar. Bakın görüyor musunuz? Hemen vuruyorlar ya. Ulan Hasan Efe. Ulan Hasan Efe. Vuramadın.
Abi çıkma bir Mehmet abi. Mehmet abi. Söyleyeyim ama. Yaraktan mısın? Çıkma diyorum sana.
Benim gördüğüm şey abi yakın mesafede mesela bu izlediğimiz kardeşimizde de gördüğüm şey yakın mesafede böyle bir tık mermileri tutturamıyor. Aynı ben. Aynı ben. Yakın mesafede herkes mi şey oluyor böyle, ne bileyim.
Çıkma ya, çıkma. Çıkmadan ne anlıyorsun ki? Çıkma yani.
Tümünden konuşuyorlar, tamam.
Ananın amını sikeyim.
Pıt. <laughs> Güzel olmuş, güzel olmuş. Eline koluna sağlık.